Turku'ya hoş geldin mesajı paylaşıldı ama Muj için bir şey paylaşılmadı. Sıkıntı ne? Sence o zaman bu durumda ne olmuş oluyor? Muj daha bir yere gitmemiş oluyor değil mi? Hala B B L bünyesinde oluyor değil mi? Ne mesajı paylaşılması gerekiyor? Arkadaşlar rahatsız mısınız ya? Niye Muj hakkında bir şey paylaşılsın şu an yani? Şu an kadro altıncı kişi geldi kadroya. Bir şey belli değil daha. Ya bir sakin olun. Ya beni ilgilendirmez oyuncunun ne, ne story attığı ya. Allah Allah. Yani şu an burada mı öğrenmeye çalışıyorsunuz peki? Hadi okey diyelim. Ha, benden mi şu an buradan mı öğrenmeye çalışıyorsunuz? Ha gerçekten ayıp ediyorsunuz ya. E, yayın açmasaydım ne yapacaktınız? Ya çok alakası, şu an Lost Ark oynuyorum yayında ya. Bu konuyla alakalı kim ne yazıyorsa chatte bundan sonra timeout atıyorsun spend.